Selam herkese. TV doldurdu. Hafta ödülü kazanmaya hak kazandık. Bakalım bu haftada neler var. Hemen mağazamıza tıklayalım. Bir devrim kasası zaten o cepte. MP7 var. Bir de Save It Off var. Save It Off'u çok beğendim. Bunu ve MP7'ye devrim kasasını alıyorum. Ödüllerimizi alalım. Hemen envantere geçiyoruz. Save It Off'a bakalım. Gerçekten şık bence. Güzel bir skin olmuş. Evet, sıra geldi devrim kasasına. Beklediğimiz an. Bakalım ne çıkacak. Şurada kırmızılar var. Bir AK-47 falan çıksa aslında inanın AK-47'ye döneceğim o raddede yani. Evet. Ödememizi yapalım. Yine standart olduğu gibi. Onayla dedik ve artık kasamızı açıyoruz. Hadi bakalım. Vardı bundan ya. Scar 20 geldi. Çok şık aslına bakarsanız ama yine de beklediğimiz değil sonuçta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.